Bu makale sizlere Posta Öykü Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Yahudi ve İngiliz kuşatmasını yarmak zorundayız. Yusuf Kaplan. Gazze can çekişiyor. Terör devleti İsrail Gazze'ye kan banyosu yaptırıyor. Allah lanet etsin, kahretsin bu hunhar ve barbar mahlukatları. Bunlar insan değil. Bunlar Kur'an'ın tarifiyle belhum edal, hayvandan da aşağı. Hayvanlar masum, bunlar köpek. İngilizlerle Yahudiler arasında kapana kıstırılmak. Yaşananları sakin bir kafayla okumaya çalıştığım bir metin sunuyorum size. Bir ülkedeki ya da medeniyet coğrafyasındaki fiili ve zihni yıkımları sadece dış faktörlerle açıklamak, entelektüel zaafa ve yetersizliğe işaret eder. Öte yandan modern tarihin, batılı emperyalist aktörlerin, dünyanın bütün medeniyetlerinin kökünü kazıyan, hiçbirine hayat hakkı tanımayan çok yönlü ve kapsamlı bir saldırı ürettikleri vahşi bir sömürgecilik tarihi olduğu yakıcı gerçeğini görmemek ve bütün bu saldırı biçimlerinin yol açtığı yıkımı yok saymak ise entelektüel sefaleti ve ruhsuzluğu gözler önüne serer. Son 75 yıldır İsrail zulmü kan kusturdu Filistin'deki Müslümanlara. Sadece Filistin'deki Müslümanlara değil elbette, Lübnan ve Suriye'deki Müslümanlara da. Halkların yanı sıra ülkelere de çok büyük zulüm yaptı işgalci emperyalist İsrail. Suudi Arabistan ve Mısır sürekli karıştırdığı iki önemli Arap ülkesi. Körfez ülkeleri de hakeza. İsrail'in kapanına kıstırılmış durumda neredeyse bütün Arabistan yarımadası. İslam dünyası, özellikle de Arap dünyası, Osmanlı'nın durdurulmasından bu yana İsrail'deki ve Amerika'yı kontrol eden Silikon Vadisi'nden Hollywood'a, ekonomisinden medyasına, Pentagon'undan silah endüstrisine kadar ABD'nin her şeyine hakim olan Yahudilerle, iki asırdır Yahudilerle birlikte İslam dünyasının kaderini şekillendiren İngilizlerin kölesi. Bir taraftan Yahudiler açıktan, öte yandan İngilizler örtük bir şekilde İslam dünyasının kaderine hükmediyor iki asırdır. 200 yılın ilk yüzyılını İngilizler şekillendirdiler hem siyasi hem de teolojik olarak. Müslüman toplumların İslam anlayışını bozacak akidevi ve fıkhi akımları icat ederek bugünkü harici mantığının ve kukla olarak kullandıkları terör örgütlerinin tohumlarını İngilizler ektiler hem Osmanlı coğrafyasında hem de Müslüman Hint coğrafyasında. Vehhabilik başta olmak üzere ehli sünnet omurganın temsilcisi Osmanlı'yı, Müslüman Hint coğrafyasını ve Arap dünyasını paramparça edecek teopolitik stratejileri İngilizler geliştirdiler. Şu an yaklaşık 75 yıldır da Yahudiler devam ettiriyorlar başka yöntemlerle de olsa. İngilizler önce teopolitik stratejilerle ehli sünnet omurgayı çökerttiler hem Osmanlı'yı hem de Müslüman Hindistan'ı paramparça ederek. Sonra Yahudiler fiilen ve siyaseten kontrol ettiler, paçavraya çevirdiler bütün Arap dünyasını. Şimdi parmaklarında oynatıyorlar Arapları son bir asırdır. İnanılır gibi değil, İttihadı İslam'ın yegane teminatı olan hilafetin çökertilmesiyle Müslümanları hem başsız hem de gövdesiz bıraktılar. Amerika'yı kontrol eden Yahudilerin işgal etmediği, askeri yığınak yapmadığı Arap ülkesi yok. Öte yandan İngiltere'nin bürokrasisini, devlet aygıtını, elitokrasisini ve oligarşisini kontrol etmediği Arap ülkesi de yok. İslam dünyası iki asırdır İngilizlerle Yahudilerin kölesi, özetle söylemek gerekirse.
Teopolitik stratejilerin zaferi, fiili işgalden zihni işgale. Şunu diyorum özetle, İslam dünyası önce fiilen işgal edildi, sonra da zihnen köleleştiriliyor geliştirilen teopolitik stratejilerle. Arap Yarımadası'nda icat edilen harici mantığının Müslüman Hindistan'da zuhur ettirilen Kadıyanilik ve Kur'aniyun hareketlerinin hedefi, fiilen paramparça edilen İslam dünyasının zihnen de iğdiş edilmesi, İslam'ın kurucu kaynaklarıyla ilişkilerinin bozulması, böylelikle İslam'ı protestanlaştıracak, hayattan uzaklaştıracak, bireysel bir inanç meselesine indirgeyerek sadece afyon işlevi görecek peygambersiz, deist bir İslam algısının kök salmasının sağlanması. İslam dünyasının fiilen dolayısıyla dışarıdan sömürgeleştirilmesi ve parçalanması, kaynaklarının yağmalanması süreci tamamlandı bu 200 yılın ilk yüzyılında. Bu 200 yılın son yüzyılında ise zihnen, dolayısıyla içeriden sömürgeleştirilmesi, Müslümanların İslam'ın kurucu kaynaklarıyla imajinatif ilişkiler kurmalarını önleyecek epistemik köleleştirilme süreci hız kazandı. Bu iki sömürgecilik biçimi sadece İslam dünyasında değil, bütün dünya coğrafyasında da uygulandı, uygulanıyor. Sonuç insanlık adına, insanlığın geleceği adına ürpertici gerçekten. Bütün dinlerin fosilleştirilmesi, medeniyetlerin yaşama, var olma zeminlerinin fiilen ve zihnen yok edilmesi, insanlığa ve hakikate yapılan büyük bir saldırıdır. Sadece İslam'ın dönüştürülememesi, Müslüman toplumların aydınlarının kendi kurucu kaynaklarıyla irtibat kurma imkanlarının yok edilememesi, İslam'ın kaynaklarının sunduğu direnç noktalarının muhkem ve dirençli olduğunu gösteriyor. Filistinliler insanlığın haysiyetini kurtarıyorlar. Terör devleti İsrail'in hunharca, vahşice saldırılarına 75 yıldır destansı bir direniş mücadelesi vererek İsrail Gazze'yi cehenneme çevirdi. Taş üstünde taş bırakmadı neredeyse. Büyük bir soykırım yapıyor. Bütün dinleri dönüştürdüler. Tek dünya dini diye saçma sapan bir afyon icat etmeye çalışıyorlar. Bunu ancak İslam'ı da fosilleştirebilirlerse, protestanlaştırarak ruhunu yok edebilirlerse başarabilirler. Filistinliler pagan batılı ve sapkın Yahudilerin saldırılarına direnerek insanlığın haysiyetini koruyorlar. İslam da bütün dönüştürme girişimlerine direnen Müslümanların gösterdikleri mücadele ile dinin, inancın haysiyetini ve asliyetini koruyor. Gelecek Müslümanlar yeniden kendilerine gelip tarihe girecek, tarihi şekillendirecek bir ruhla donanmaya başladıkları zaman gelecek. O zaman insanlık yeniden insanlık yüzü görecek inşallah. Bu makale sizlere Posta Öykü Dergi sponsorluğunda sunuldu. Yusuf Kaplan.